Arkadaşlar herkese selamlar. Evlenmeyi düşünen ve evli herkesin katılabileceği dördüncüsünü yaptığımız heyecanla beklenen evlilik okulumuz 27 Şubat'ta tekrardan başlıyor. Peki evlilik okulu nedir? Neden evlilik okuluna ihtiyacımız var? Evlilik okulu sonrası ne tip kazanımlarımız olacak? Değerli arkadaşlar, geçen sene evlenen çift sayısı bir önceki yıla göre %2.3 azaldı. Boşanan çift sayısı ise %8 artış gösterdi. Yani sadece bir yıl içerisinde boşanma oranı tam 4 kat arttı. Ve son 10 yılda bu oran %30 büyüdü. Yani her 4 evlilikten birinden fazlası boşanma ile sonuçlanıyor. Ve her 4 evlilikten birisinde şiddetli geçimsizlik ve anlaşmazlık görülüyor. Mutsuz, huzursuz devam ettirilmeye çalışılıyor. Zaten kadına şiddette dünyada malumunuz 3. sırada olmamız, bu şiddetin de %60'ının eşler tarafından sergileniyor olması bunun en büyük kanıtı. Peki neden? Şimdi evlenirken nişana hazırlık yapıyoruz. Takılacak yüzükten giyilecek ayakkabıya, ikram edilecek tatlıya, en küçük detaylarına kadar bir hazırlık yapıyoruz. Düğüne hazırlık yapıyoruz. Gelinlikten düğün salonuna, davet edilecek misafirlerden çalınacak müziğe, takılacak takıya kadar en küçük detaylarına kadar hazırlık yapıyoruz. Mutlu bir yuva kurmak için eve hazırlık yapıyoruz. Tabak, kaşık, çanak, çömlek takımından iğnesinden ipliğine kadar daha mutlu, daha huzurlu bir yuva için kusursuz ve eksiksiz bir çaba içine giriyoruz. Peki sonuç? Her 4 evlilikten biri ilk 5 yıl içinde boşanma ile sonuçlanıyor. Bu evliliklerden diğer biri de derme çatma, sözel veya fiziksel şiddet ile yıkık dökük yoluna devam ediyor. Çünkü maddi olarak en ince detaylarına kadar yapmış olduğumuz bu çabanın, bu gayretin ne yazık ki onda birini, %1'ini zihinsel ve duygusal olarak yapmıyoruz. Yani evlilik ile ilgili evliliği devam ettirecek yeterli bilgiye ve formasyona sahip değiliz. Yani evlilikle ilgili yeterli bir ehliyetimiz yok. Türkiye'de evlenmeden önce herhangi bir evlilik eğitimi alma oranı %1'in altında. Yani evlilik öncesi bir servet harcadığımız maddi ve fiziksel eforun ne yazık ki binde birini zihinsel ve duygusal hazırlık için yapmıyoruz. Bunun ile ilgili bir eğitim almıyoruz. Bu durumda daha kendimizi tanımadan, karşımızdaki adayı tanımadan, nasıl tanıyacağımızı bilmeden duygusal günebirlik kararlar ile evleniyoruz. Evlilikte yaşanabilecek çatışmalar, problemler, olası durumlarla ilgili bilgi edinmeden ve bunlarla ilgili pratik çözüm önerileri neyi ne zaman nasıl yapacağınızı bilmeden evleniyoruz.
Evlilik öncesi toz pembe görünen evlilik hayatı ile ilgili olası yaşanabilecek bir takım küçük problemler ile yuvalar dağılıyor, kalpler kırılıyor ve hiç günahı olmayan ne yazık ki masum çocuklar bin bir türlü acılar yaşatılıyor. Şimdi basit ama anlamlı bir metaforla bunu isterseniz izah edelim. Gaz, fren, debriyaj ve direksiyon koordinasyonu gerektiren mekanik, duygu düşüncesi olmayan bir alet olan arabayı kullanmak için onlarca ders alıyoruz. Kendi güvenliğimiz ve trafik güvenliği için. Bunu yaparken duyguları, düşünceleri, hisleri olan bir insan ile bir ömür boyu beraberlik için bir araya geliyoruz. Belki dünyaya bizim vesilemiz ile gelecek olan bir çocuk sahibi oluyoruz. Ama bütün bunları yaparken hiçbir eğitime ve bilgiye ihtiyaç hissetmiyoruz. Geleneksel yöntemler veya anne baba veya çevremizden edindiğimiz doğruluğunu, yanlışlığını bile bilmediğimiz bir takım yöntemler ile evleniyor ve evlilik müessesesini götürmeye çalışıyoruz. Ve istatistiklere göre de aslında götüremiyoruz. Peki bu şekilde üzücü durumların olmaması için ne yapmalıyız? Tabii ki evlilik ile ilgili ehliyet almalıyız. Evet, yanlış duymadınız. Evlilik ehliyet gerektiren bir durumdur ve evlenmeden önce mutlaka sahip olunması gereken bilgi ve beceri gerektirir. Bu bilgi ve beceri hem daha sıcak bir yuva kurmamıza hem de bu yuvada sahip olacağımız çocuklarımızın sağlıklı büyümesi adına bir zemin hazırlayacaktır. Bizler psikorehberim olarak alanında uzman hocalarımız ile evlenmeyi düşünen ve evli çiftlerimize yönelik A'dan Z'ye evliliğin her şeyini konuşacağımız bir eğitim programı hazırladık. Peki bu programda neler var? Bu programda neden evleniriz? Eş adayına nasıl karar vereceğim? Eş seçerken kör noktalarımız nelerdir? Nasıl daha doğru seçim yapabilirim? Kadın ve erkek psikolojisinin temel ilkeleri nelerdir? Birbirimizi daha iyi tanıma adına, eş adayımızı daha iyi tanıma adına görüşmelerde nelere dikkat etmeliyiz? Evlilik korkum neden kaynaklanıyor ve nasıl bu evlilik korkusunu aşacağım? Evlilik problemleri nasıl çözülür? Evlilikte cinsel hayatımız nasıldır ve nasıl olmalıdır? Kadın ve erkek cinsel anatomisi nasıldır? İlk gece korkusunu nasıl yenebilirim? Cinsel ilişkinin biyolojik ve psikolojik boyutları nelerdir? Cinsel yaşantımızda hayat boyu nasıl mutlu olabiliriz? Gibi sadece olayın psikolojik ve biyolojik boyutunu değil, aynı zamanda manevi boyutunu da ele aldığımız Kur'an ve sünnette evlilik nedir? Nikah, dini nikah, resmi nikah meseleleriyle ilgili fıkhi ölçüler nelerdir? Evliliğin temelleriyle ilgili bazı fıkhi hükümler nelerdir? İslami olarak eşler arasındaki değerler ve görevler nelerdir? Kur'an ve sünnet rehberliğinde Aile geçimsizliği ve anlaşmazlıkları ve çözümleri nelerdir? Gibi konuları da ele alacağımız A'dan Z'ye aklınıza takılan tüm soruları sorabileceğiniz interaktif bir eğitim hazırladık. 27 Şubat Pazar günü başlayacak eğitimimizin detayları ve kayıt için Psikorehberimin eğitim sayfasını ziyaret etmeyi unutmayınız. Sağlık, esenlik ve huzur ile kalın.